Kıymetli kardeşlerim, aile reisine düşen görevlerden biri de hanımının hoşuna gidecek işler yapmasıdır kişinin. Onu sevindirmesidir. Zaman zaman kendisiyle şakalaşıp onu rahatlatmasıdır. Bu şekilde yapıldığı takdirde hanımın sıkıntılarını giderir, öfkesini dindirir, üzüntülerini azaltır, yorgunluğunu alır ve kendisine çalışma zevki verir. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam da böyle yapardı. O yüksek derecesine rağmen ev halkının seviyesine iner ve onlarla şakalaşırdı. Bunu onlar için bir hak görürdü Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun için tevazu gösteriyor, herkese derece ve seviyesine uygun davranıyordu. Aşk budur, edep budur. Dinimiz bizlerden bunu istiyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Yüce Rabbi Celle Celaluhu Hazretlerine ibadet için hazırlandığı zaman ayrı bir edep, ayrı bir ciddiyet ve tevazuya bürünürdü. Savaşlarda ashabının önünde ayrı bir heybet içinde endişesiz, kuşkusuz bir kahramanlık sergilerdi Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Evinde hanımı ile birlikte olunca ise neşeli haline geri döner, tebessüm eder, rahat olur ve rahatlatırdı. Halktan biri gibi sade ve sıcak davranırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklara karşı davranışı da bambaşkaydı. Onların diliyle konuşurdu. Çocuklarla arasındaki yaş ve davranış mesafesini kaldırır, onları rahatlatırdı. Onların gönlüne girmeyi başarırdı. Çocukların elinden tutar gezdirir, kucağına alır öper, omzuna kaldırıp taşırdı. Bazen de diz çöker, onları sırtına alır, elleri ve dizleri üzerinde yürüyerek evin içerisinde gezdirirdi. Arada bir tebessüm ederek "Bineğiniz ne güzel değil mi?" diyerek adeta onların gönlünü okşardı. Bütün bunlar ondaki yüce ahlaktan ileri gelmekteydi. Hak dostları, Allah dostları şu ölçüyü tespit etmişler. Bu ölçü bizim de ölçütümüz olsun inşallah. Kim yüce Allah'a ne kadar yakınsa Allahu Teala'nın mahlukatına karşı da o kadar yakındır. Yüce Allah'ın haklarını en iyi bilen ve en iyi koruyanlar halkın haklarını da o derecede güzel korurlar. Bu bir inceliktir. Sevgi ahlaktır. Kalpteki Allah sevgisinin mahlukata yansımasıdır.
Cenab-ı Hakk'ın aşıkları, Allah dostları, halkı sevmekten ve onlara hizmet etmekten zevk alırlar. Bırakın kendilerini, bunu aileleriyle birlikte yaparlar ve bundan zevk alırlar. Bilirler ki bir gönül yapmak, Kabe-i Muazzama'yı yeniden inşa etmekten daha sevaptır. Hoş edilen gönül, annenin, babanın, evladın, hanımın, yavrunun gönlü olunca sevabı daha büyük olur. Çünkü birinci hak onlarındır. Elinde sevgi sermayesi olan kimse bunu en önce yakınlarına harcamalıdır. Bakın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yapacağınız bir hayra önce en yakınlarınızdan başlayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen ailesini neşelendirerek onların gönüllerini alır, sıkıntılarını giderirdi. Bir defasında Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha annemiz ile koşu yarışı yaptılar. Yarışı Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz kazandı. İkinci yarışmalarında Hazreti Ayşe annemiz biraz kilo almıştı ve bundan dolayı yarışı kaybetti. Hedefe vardıklarında alemlere rahmet Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam, sen şişmanlık sebebiyle kesildin. Birinci yarışı sen, bunu da ben kazandım. Bu onun karşılığıdır buyurmuştur. Evet, bizler de Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın ailesindeki takındığı bu tavırları, bu sünnetleri, sünnet-i seniyeleri hayatımıza sokar isek, alır isek inşallah saadetli aileye kavuşacağız. Rabbim cümlemizi müstefid olanlardan eylesin.